Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kıymetli Cumhurbaşkanım, Azerbaycan'ımızın çok değerli Cumhurbaşkanı, kıymetli bakanlarımız, belediye başkanlarım, kıymetli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri ve deprem bölgesindeki her bir kardeşimi kahramanlığın yurdu Kahramanmaraş'ımızın tüm güzel insanlarını sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün teslimini gerçekleştirdiğimiz yeni eserlerimizin buradaki her bir depremzede kardeşimiz başta olmak üzere tüm ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, asrın felaketinde bir milletin başına gelebilecek en büyük acılardan birini yaşadık. Yeryüzü sarsıldı. Şehirlerimiz yıkıldı. Yüreklerimiz paramparça oldu. Ama biz o ilk andan itibaren tek bir an bile umutsuzluğa kapılmadık. Aynı ümide koşmayı, aynı umuda sarılmayı başardık. Gözün gördüğü her yer enkazdı. Ama biz o enkazın altından sadece canlarımızı değil, dayanışmayı, umudu, kardeşliği çıkardık. Allah sizden razı olsun. Omuz omuza verdik. Yaralarımızı hep birlikte sardık. Birbirimizden güç aldık ve biz birlikte Türkiye'yiz dedik. İlk günden itibaren inanın ne bir saniye dinlendik ne de bir adım geri attık. Arama kurtarmadan geçici barınmaya, temel ihtiyaçlardan kalıcı konutlara kadar vatandaşımızın her aşamasında yanı başında, dizinin dibinde olduk. Ve bu büyük mücadeleyi asrın inşa seferberliğine dönüştürdük.
Baştan itibaren yaptığımız sadece bir yeniden inşa çalışması olmadığını biliyorduk. Bu hareketin topyekün bir milletin yeniden diriliş hareketi olduğundan emindik. Ve şunu tekrar tekrar yeniden gördük. Dirilişler söz verenlerle, o sözü tutanlarla, kendisine inananlarla, gece gündüz demeden alın teri dökenlerle gerçekleşir. Ve biz o inançlı kadrolarla yuvasına kavuşmayan tek bir depremzede vatandaşımızı bırakmayacağız diye aziz milletimize, 11 ilimize söz verdik. Bu kapsamda teslim ettiğimiz konut sayısını Eylül'de 100 bine ulaştıracağız dedik, yaptık. Ekim'de 130 bine ulaşacağız dedik, ulaştık. Kasım'da 155 bin ve Ocak'ta 201 bin dedik. Hamdolsun o hedefleri de sırasıyla gerçekleştirdik. Ve işte Rabbim bizi mahcup etmedi. Verdiğimiz bir sözü daha yerine getirmenin gururunu yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in teşrifleriyle birazdan inşasını tamamladığımız yeni yuvalarımızın anahtarlarını teslim ediyoruz. Ben tüm bu yeni yuvaların kardeşlerimize huzur, mutluluk ve sağlık getirmesini diliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli kardeşlerim, inanın, inanın etrafındaki ateş çemberine rağmen Türkiye her zamankinden daha güçlü, daha diri, daha azimlidir. İnsanlığın gördüğü en büyük deprem felaketine karşı duruşumuzu, dirilişimizi tüm dünya görmekte, konuşmaktadır. Çünkü hiçbir ülke bu kadar kısa bir sürede bu büyük dönüşümü başaramaz. Çünkü Türk milletinden başka hiçbir millet bir Avrupa ülkesi büyüklüğündeki neredeyse yarım milyon konutu eş zamanlı inşa edemez, tamamlayamaz, teslim edemez. Çünkü hiçbir ülkenin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi güçlü bir lideri yoktur.
Şimdi bunca göçe, bunca savaşa rağmen işte bu yapılanları tüm dünya hayretle izliyor. Biz de Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşa etmeye, konutlarımızı teslim etmeye devam edeceğiz. Bu bizim devletimizin görevidir, namusumuzdur, şerefimizdir. İnşallah uyumadan, dinlenmeden tüm depremzede kardeşlerimize sözlerimizi tutmaya devam edeceğiz. Ben bu duygularla bir kez daha yuvalarımızın hayırlı olmasını diliyor. Bu dev eserlerin mimarı Sayın Cumhurbaşkanımıza ve destekleri için Can Azerbaycan'a, Azerbaycan Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'e şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.